Herkese selam. Bugünkü konumuz basketbol. Amerika'ya gelmek isteyen genç Türk basketbolcular için fırsatlar neler? Altyapıda basketbol oynayan bir sporcusun ve Amerika hayalini kuruyorsun. O zaman bu video tam da sana göre. Hazırsanız başlayalım. Amerika bildiğiniz üzere basketbol cenneti. Burada lise ve üniversite seviyelerinde dünya standartlarında bir altyapı var. Antrenman tesislerinden tutun da profesyonel koçlara kadar her şey genç oyuncular için hazırlanmış durumda. Ayrıca A A U gibi dev organizasyonlar sayesinde kendinizi göstere-, gösterebilmek için sayısız turnuva var. Örneğin Luka Doncic gibi uluslararası yıldızlar da bu sistemden beslenip N B A'ye adım attı. Peki sen neden olmayasın? Düşünsene, bir gün sen de o sahnede olabilirsin. Basketbol oynarken üniversite okumak mı? Evet, Amerika bunu mümkün kılıyor. N C A A gibi organizasyonlar sayesinde yetenekli sporcular burslarla destekleniyor. Yani sadece sahada değil, aynı zamanda sınıfta da kendini geliştirme fırsatın var. Eğitimin ve sporun bir arada olduğu bu sistemle hem ailenin maddi yükü azalıyor hem de sen hayalini kurduğun kariyere bir, bir adım daha yaklaşıyorsun. Amerika'daki maçlar dünyanın her yerinden izleniyor. N B A scoutları sürekli sahada yetenek av-, avında. Ve biliyor musun, Türk oyunculara olan ilgi her geçen gün artıyor. Hadi düşünelim, Mehmet Okur, Cedi Osman, Alperen Şengün. Neden bir sonraki yıldız sen olmayasın? Altyapıda oynarken kendini gösterme şansın var. Kendi highlight videolarını yap, paylaş, hayallerine adım at. Basketbol sadece basketbol değil. Amerika'ya gelerek farklı kültürlerden insanlarla tanışacaksın. İngilizceni geliştireceksin ve özgüvenin tavan yapacak. Yeni bir ortam, yeni bir hayat. Spor dışında da çok şey öğrenip büyüyebilirsin. Kendine inan ve maceraya başla. Peki Amerika hayaline nasıl ulaşacaksın? Hadi kısaca bir rehber vereyim size. İngilizceni geliştirmelisin öncelikli olarak. Koçlarla ve takım arkadaşlarınla iletişim kurabilmen için bu oldukça önemli. Bir video portföyü mutlaka hazırlaman gerekiyor. Kendi maçlarını kaydet ve en iyi anlarını bir araya getir. Scoutlar için önemli bir detay çünkü. Danışmanlık al, spor bursları ve okul hakkında bilgi sahibi olan birine mutlaka danış ve vize sürecini, eğitim ya da spor vizesine başvurmayı unutma. Evet arkadaşlar, Amerika'da basketbol oynamak hayallerinizi gerçeğe dönüştürmesi için büyük bir fırsat. Unutmayın, hayatta her şey disiplin ve doğru planlamayla mümkün. Videoyu beğendiyseniz beğeniye tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda lütfen hayallerinizi paylaşın. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa da lütfen iletin. Elimden geldiğince doğru yanıtlarla size dönüş sağlamaya çalışacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler. Bye. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler. Bye.